Sevgili öğrencilerim, Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hocanız sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz. Şu an grafik problemlerindeyiz ve sana bunu adım adım anlatarak gideceğim. Konu anlatımı yapmayacağım. Soru üzerinde arkadaşlar oran orantı basit yöntemlerle nasıl soruya bakılır, nasıl soruya bakış açısı kazanılır, o şekilde ilerleyerek gideceğiz. Hazırsak başlayalım. Başlamadan önce kanalımı takip etmiyorsan mutlaka takip edip beğeni ve yorumlarla beni desteklersen çok mutlu olurum. Hadi bakalım, hazırsak başlıyoruz. 279. sayfadayız zaten. İlk sorumuzla başlayalım. Burada 4 tane sorun var arkadaşlar. Onu çözüp diğer kazanım testine geçeceğiz. Hadi bakalım. Şöyle matematik dersinden aldığı notlar verilmiş. Bu öğrencinin dersinin not ortalaması kaçtır? Aritmetik ortalamayı bulabilmek için tüm sayıları toplayıp o sayı adedine böleceksiniz. Yani atıyorum 65 artı 75 artı 80 artı 90 artı 90 bölü kaç tane sayımız var? 5 tane ve 5'e böleceğiz. Ya bunları toplayalım. Zaten şurası arkadaşlar 140 geldi. Şurası 180 geldi ve burası da zaten 80'di. Bunları topladığımızda 220. 220'ye ben 180 eklediğimizde 400 yapar. 400'ü ben 5'e bölersem bunların ortalamasını bulmuş olacağım. O da 80 çıkacaktır. İlk sorumuz böyleydi. Geldik ikinci sorumuza. Sana bir tane arkadaşlar grafik verilirse bunun gibi, yani bir şey grafiği, bu nedir? Daire grafiği. Daire grafiğinde arkadaşlar yapman gereken şey şu. O açıları oranlı bir şekilde yazabilmek. Aslında direkt oran orantı konusudur bu. Şimdi 90, 180'de burası, 90'da burası gelsin ki tamamını 360'a çevirmiş olalım. Ben sana şunu söyleyeceğim. Her birini ortak bölünebilen bir sayıya böl. Atıyorum bunu 10'a bölersen 10 tane K yapar. Her biri 10'a bölündüğü için bunu 10'a bölersen 9K yapar. Bunu 10'a bölersen 8 tane K yapar. Bunu 10'a bölersen yine 9 tane K yapar. Aslında miktarlarını direkt bak soruya başlamadan bulmuş olduk. Yukarıdaki daire grafiğinde bir marketin A, B, C, D ürünlerinin satış miktarlarının dağılımı verilmiş bize. C üründen 160 adet satıldığına göre, yani aslında şunu diyorsun. 8K eşittir 160 ise her K'nın ben 20 olduğunu söyleyebilirim. Güzel. Tamam. B, C, A ürünlerinden toplam kaç adet satılmıştır? B, C, A ürünleri B, C, A demiş. Evet değil mi? B, C, A. Şunlar. Topladığımız zaman arkadaşlar 9 tane K oradan 10 tane K ikinciden 8 tane K C'den satılmış ve toplamda 27K olmuş. Ve her K zaten 20 idi. O zaman şunu diyeceksin. 27 çarpı 20 eşittir 540 tane satıldığını söyleyebilirsin. Bize bir sütun grafiği verilirse biz nasıl davranacağız? Sütun grafiği arkadaşlar yıllara göre ürünlerin dağılımını vermiş bize. Yukarıda grafikte bir fabrikada 2021 yılında ve 2022 yılında üretilen miktarlar gösterilmiştir. Yani burada biz 40 ton üretmişiz. Burada 50 ton üretmişiz. 2022 yılında 2021 yılına göre üretim yüzde kaç artmıştır? Bak Aslında problemlerin özelliği bu. Bütün problemleri birleştiren bir yapıya sahip. Oran orantı var, sayı problemleri var, yüzdesi var, karışım da ileride gelecek belki. Hız da misalen grafikte gösterilen bir unsur. Onun gibi önemli bir konu arkadaşlar. Şimdi ben buradan kaç arttırdım bunu? 10 arttırdım değil mi? 2022 yılındaki üretim 2021 yılına göre bak. 2021'i baz alacaksın. 2021'de 40'tı. 40'da 10 arttıysa arkadaşlar yüzde kaç artar? Bunu istiyor senden. Yani 40 iken 10 artarak 50 olduysa yüzde kaç artar diyorsun. Bu zaten sıfırlar gider. Bu bunun 25 katıysa bu da bunun 25 katı. Demek ki ben buraya %25 artış olduğunu söyleyebilirim. Bu kadar da. Geldim sayfamızın son sorusuna. Şimdi yine bakın bir doğru orantı grafiği var. Yukarıdaki çizgi grafiğinde bir malın alış fiyatıyla satış fiyatı arasındaki bağıntı gösterilmiştir. Tamam, yani ben bunu 6 liraya almışım. 14 liraya satmışım. Şöyle düşün. 14 liradan 6 lira çıkardığım zaman da 8 lira kar etmişim. Bak bu verileri direkt hemen soruyu okumadan ben yazıyorum. Çünkü bana mutlaka lazım olacak diye düşünüyorum. Ha bak lazım oldu. Buna göre 70 TL'ye satılan bir üründen kaç lira kar elde edilir? Şimdi satış fiyatı 14 lira değil mi? Ben 14 liraya satışı olan bir şeyin arkadaşlar bize karı ne kadar? 8 lira karı varsa, çünkü ben 14 liraya sattığımda 8 lira kar elde ettim. 70 liraya sattığımda ne kadar kar elde edeceğim? Bakın basit bir şey yaptık. Oran orantı yaptık. Bu bunun zaten 5 katı. Bu da bunun 5 katı olacaksa arkadaşlar 40 TL bir karım mevcuttur diyeceksin. Olay bu kadardı. Şimdi sen de bu sayfayı bitirdik. Hemen burada kazanım testim var. Önce sen çözüyorsun. Sen çözmeden benim sorumu bakmıyorsun mutlaka. Sonra birlikte çözerek ilerliyoruz. Hadi bakalım diğer videoda görüşürüz. Kendine iyi bak. İyi çalışmalar.